Video çekmeyi bıraktım ama artık animasyon yapıyorum. Hadi başlayalım. Düdüdüdüt. Evet arkadaşlar, bugün son video. Evet, son videom ama böyle oyun videosu falan. Belki videolar gelir, geri dönerim video çekmeye. Ama artık Alan Baker animasyonlarını biraz daha kendim değiştirerek yapıyorum. Mesela bu da bir spoiler olsun. Karakterlere göz ekleyeceğim. Yani göz ekleyeceğim, şapka, çanta falan, aksesuarlar ekleyeceğim, ayakkabı, elbiseler ve yeni karakterler ekleyeceğim. Ne ekleyeceğim? Easter egg'ler olacak. Yani bazı şeyler olacak. Ve ilk önce bunu iki günde bir atmaya başlayacağım. Yani 2 günde bir bir tane animasyon videosu gelecek. Zaten animasyonu nereden yapıyorum? Tabii ki de FlipaClip'ten yapıyorum. FlipaClip çok iyi bir animasyon uygulaması. Mobilde animasyon yapmak isteyenler bu animasyon uygulamasını kullanıp hemen animasyon yapmaya başlayabilirler. Yani bu son videom. O zaman bir oyun videosu çekelim, değil mi? Hadi durun da video oyuna girelim ve videoya başlayalım. Arkadaşlar, hep ne böyle böyle korkunç olmayan oyunlar oynuyoruz. Hadi korkunç olan oyunlar oynayalım. Freddy fnaf diyelim. fnaf 2. Help Wanted Grand Reopening. Yardım istiyorlar. Belki fnaf animasyonları da gelir. Evet. Ne diyor? Tıkla flashlight'ları aç. Yok canım, açmayayım ben senin telefonunu. Evet, şuraya bakalım. Herkes yerli yerinde duruyor. Bakalım. Evet, korku Oyuna. Bu video çocuklara özel olmayacak. Freddy bakıyor. Zaten bu bitmiş Chica. Diğeri nerede ya? Şuralara bakalım. En çok şuraya bakmalıyız çünkü bizim şu tilki adam birden üstümüze fırlayabilir. Şurada. Bunlar hiç çıkmaz. Video çekiyorum diye kasıyor arkadaşlar. Video. Evet. Şimdi niye böyle hızlanıyorsun? Ha bak şuraya bakalım. Ha. Ha, bu nerede? Bonnie. Arkadaşlar Bonnie yerinden çıktı. Geliyorlar arkadaşlar yanımıza. Biraz korkalım. Şöyle bakalım. Arada sırada da bakalım. Çünkü biliyorsunuz. Şuraya da bakalım. Siz ne yapıyorsunuz? Sen. Heh. Olamaz. Bonnie nerede? Bonnie burada. Bonnie yok. Gerçekten mi? Arkadaşlar şu tipe bakın. Tipsiz ya. Abo. Şurada bir şey var. Herhalde. Evet. Chica. Git Chica. Git. Hayır. Hemen jump scare yiyebiliriz. Freddy de orada. Freddy başımıza gelmiş.
Yay! Birinci günü tamamladık. Evet. İkinci günde Foxy büyük bir şey yapıyor. Yani Foxy, Roxy mi Foxy mi kimse, tilki arkadaşımız bizim kafamızı yırtacak. Boş kameralara bakmayalım. Yerine şu dolulara bakalım. Olamaz. Kim? Olamaz. Hayır. Geliyorlar arkadaşlar. İşimiz bitti. Anam. Birisi gelecek ama yanımıza kim? İnşallah jumpscare yemeyiz derken kim var orada? Aman Roxy gelmesin ha. Tipimize tükürür. Amanım. Işık tut. Işık tut şuraya. Roxy gitmiş. Foxy miydi? Neyse işte. Anam. Bonnie, Bonnie, Bonnie. Her an korkunç şeyler olabilir. Işık tut şuraya. Git lan.
Amanın, bu odada birisi. Gitsene ya Chica. Chica mıydı? Bilmiyorum. <laughs> Ne? Üçüncü güne mi geçtik? Ben hiç üçüncü güne geçemedim. Dün ilk. Ne oldu? Bak. Eski karakterler var. Jumpscare. Hı? Huh, jumpscare yemedik. Bence yeter bu kadar bu oyundan. Başka bir oyuna da girelim ve devam edelim. Ya da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.